Hadi aç.
Göğüs kutu da çok güzel olmuş.
Asker de bu diyor izine geleceğim.
Kostüm.
Bir tek beğenmediğim terlik oldu.
Getir ama, getir ama.
Ee, bu ayakkabının varken aynısının arkası kapalısı da var.
Bakıyoruz. Evet, diğerlerini de aç hadi.
Açayım hadi.
Eğer kapalı bir ayakkabı sivri burun aynısının kapalısı olsaydı kürkümle aynı mevsim
Çıkmıyor. Ha Allah.
Gelecek de diyor kurbana
bahar bulutlu hissedecektim.
Bunu en son açacağım.
Şu an orası yaz, orası kış.
O yüzden
Basacaksın mı artık?
Evet.
bastım ya giriyor.
Benim genel olarak bulduğum temiz bir kombin.
Açıkta olan hapislere izin
500 tane şunlar nerede?
Fakat cuma şıklığında beğenmeme rağmen yüksek verdiğim son kişi oluyorsun.
Kapalı cezaevi değilmiş. Bu açıkmış şey nasılsa. İki türlü besbelli cezaları ya.
Bundan sonraki cuma şıklığında sizden kendi cuma şıklığımı bekliyorum. En az. Tamam. En az. Teşekkür ederim.
Sen de değil mi?
Evet, Sema.
Hiper şarjı geldi.
Ee, Ajda Pekkan konserine gidiyorsun, değil mi?
Evet.
Ee, Ajda Pekkan konserine gitmek için evet
Alttaki bilmiyor. Bu
Diğerini de aç.
güzel bir kombin.
öteye doğru gidiyor. Alttaki yatırdıysa bankaya hangırantaysa.
Ee, bir gece e, çıkıp yemek yiyeceksin ve aynı zamanda da müzik dinleyeceksiniz.
Değil.
O sonunda.
Gayet güzel ama ayakkabı olmamış. Çünkü terlik olmamış kürkle birlikte. Ee, kapalı bir ayakkabı giyseydin çok daha
Ne çıkıyor?
Tıkla sürekli.
tamamlardı diye düşünüyorum.
Oo!
Onun dışında e,
21 tane
Beri tapusundan mesaj gelmiş.
takıların, saçın, makyajın gayet güzel gözüküyorsun. Kon, yani konseptine göre e, gayet güzel bir kombin yapmışsın.
Size de gelmiştir.
karakter çıktı bir de. Ay kostüm bu.
Ayakkabı dışında. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Sema.
24 2005 tarihinde yapmış olduğunuz intikal işleminize ait tapu senedine bilmem ne tapu sayfasına giriş yaptıktan sonra taşınmaz listesi alanında ilgili taşınmazın satır başında yer alan tapu belgesi simgesini tıklayarak 100.
Lan.